Arkadaşlar merhaba. Bulgaristan sınırına on dakika mesafede, e, son benzinlik, Opet benzinlikte, e, vinetka satan yer var. Vinetka için bir haftalık on euro dedi buradaki, e, görevli. E, online'da da biz bir haftalığı on beş levaya aldık vinetkayı. On, online'la uğraşmayız derseniz vinetkayı bu son benzinlikten alabilirsiniz. Bu Bulgaristan'a varmadan on dakika mesafedeki sınır.
Bana ne paylaşın?
Yol, yol boyunca tırlar görebiliyorsunuz. Tırlar var. E, şansımız varsa sınırı beklemeden geçebiliriz ama
Paylaşsın zaten.
Şu an tam sınırdayız.
bazen böyle e, birkaç kilometreye
Hemen artık şey hızlı paylaş.
Tamam.
uzayan Kapıkule sınır kapısında sıra olabiliyor.
Abi şu anda zaten yüzde yirmi. yüzde yirmi, otuz saniye.
Biz şu an Kapıkule sınır kapısına geldik. Şansımıza da araba e, ve sıra yok. iki üç araba var sadece. E, öncelikle pasaport kontrolü yapılıyor Türk tarafında.
Arkadaşlar şimdi pasaport kontrolü yapılacak. Burası Türk sınırı.
Pasaportların kontrolünü yapmak için bazen arabadan inmeniz gerekebiliyor.
Türk sınırında pasaport kontrollerimizi yaptıktan sonra Bulgar tarafına geçiyoruz.
Arabadan inip pasaport kontrolünüzü yapıyorsunuz.
Şimdi karşıda kamera sistemine bakarak kimlik kontrollerimiz gerçekleştiriliyor.
Sonrasında arabanın da giriş kaydı yapıldıktan sonra bizler, e, Yunan tarafına, Bulgar tarafına geçiyoruz.
T R pasaportuyla çıkıyorsanız yurt dışı çıkış harç pulu alacağınız yer hemen e, ilk Türk sınırına geçiş yerinde.
Yine, e, yurt dışı çıkış harcı online'da alabiliyorsunuz. Almadıysanız da hemen sınır kapısının yanında yaklaşmadan Kapıkule'ye, oradan da yurt dışı çıkış harcınızı alabiliyorsunuz.
Şimdi Türk tarafını geçtik. Bulgar tarafına doğru ilerliyoruz. Şimdi Bulgar sınırına gidiyoruz. Şu anda Bulgar sınırını
Sol tarafta yine
Aa kardeşim burada para
geçtik.
free
vereceğiz.
Bulgar
shop'lar var. Şimdi bu
Biraz para çevirsene.
sınırında Türk sınırından geçtikten sonra arkadaşlar Bulgar sınırına girerken dört euro kadar dezenfeksiyon parası ödeniyor.
Türk'le Bulgar sınırı arasındaki ortak noktadayız biz. Türk sınırından geçtik. Şimdi Bulgar sınırına doğru ilerliyoruz burada.
Ve şimdi Bulgar sınırına giriyoruz. Burada da pasaport ve araba kontrolünden sonra Bulgaristan'a giriş yapılmış oluyor.
Yine Bulgar sınırında da pasaportlar kontrol ediliyor.
İşte.
Pasaport kontrolünden sonra arabalar için yeşil sigorta istiyorlar.
Şimdi biz eğer bu yeşil pas, e, sigorta olmasaydı şimdi pasaportlarımız orada kalacaktı.
Bu yeşil sigorta ile ilgili detayları da şimdi anlatıyorum.
Biz arabayla buraya kadar gelecektik. Arabayı şuraya hemen şu gördüğümüz sol tarafa park edecektik. Ee, sonra yürüyerek, bakın şimdi göreceğiniz, hemen oradan yürüyerek geçecektik oraya. Şimdi geçeceğimiz yeri göstereceğim size. Oradan geçip sınırı geçiyoruz. Tamamen Bulgaristan'a girdikten sonra yüz metre solda ileride bir tane prefabrik var. Oraya gidip e, yeşil sigortamızı yaptırıp tekrar yürüyerek buradan geçiyoruz. Ee,
Geçeceğimiz yer şurası herhalde değil mi?
şuradan geçiyoruz bakın şimdi.
Arabayı şu sol tarafa park ettik arkadaşlar.
Şeyi ver bana.
Kimlikleri mi istiyorsan yeşil.
Şeyi ver bana.
Arabayı sol tarafa park ettik arkadaşlar. Şu aradan, şu gösterdiğim aradan geçiyor.
Geçtik.
Gösterdiğim aradan geçip yeşil sigortamız o tırların arasında.
Bu yok yok buradan geçiyoruz. Bu şimdi arabayla geçtiğimiz yerden sonra yolun bakın şu tarafına atlıyoruz. Şu yolun şurasından geçip bakın.
Bu gittiğimiz evet yolun sol tarafında.
Evet şu işte burası prefabrik.
Ha, şuradaki şu prefabrik konteyner.
Yeşil. Evet. Sonra tekrar yürüyerek E, sınıra arabanın olduğu yere gidiyoruz. Pasaportlarımızı bu yeşil sigortayı gösterip pasaportumuzu alıyoruz. Arabayı alıp sonra devam ediyoruz.
Bu yeşil sigorta burada ne kadar fiyat olarak? Sen ne kadara yaptırmıştın daha önce?
üç ay kırk beş euro.
üç aylık yeşil sigorta kırk beş euro olarak o gördüğünüz yol üstündeki sol taraftaki konteynerde yapılmış oldu. Şu an biz e, tekrardan artık biz Bulgaristan tarafına geçmiş olduk arkadaşlar. Bulgaristan'da da sınırda pasaport kontrolü yapıldı. Sonra bagaj kontrolü yapıldı. Biraz önce e, yavaşladığım o tekrar çıkış noktasında da bagaj kontrolü yapılan fişi teslim ettik. E, yeşil sigortayı yürüyerek alabileceğiniz yeri de size gösterdim. O daha ekonomik ve uygun olarak gelmiş oluyor. Ve böylece Türkiye-Bulgaristan sınırını, Venetka'yı, yeşil sigortanın nasıl yapılacağını anlatmış oldum.